Evet. İkinci Murat ve Şehzade Alaaddin türbesinden çıkıyoruz. Hemen ilerliyoruz. Ve Şehzade Mustafa Türbesi. Evet. Şehzade Mustafa Türbesi. Şu anda tüylerim diken diken oldu inanın. Evet. İlk önce ezan sonrası devam edeceğim yayınıma. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Evet, Şehzade Mustafa Hazretleri'nin türbesi, Şehzade Osman'ın türbesi ve Şehzade Mustafa'nın da annesi Mahidevran'ın türbesi. Bismillah. Şu hemen karşımdaki, karşımızdaki şu Şehzade Osman, Mahidevran Sultan ve Şehzade Mustafa'nın türbesi. Şuradan daha iyi, pardon, oradan çekim olacak sanıyorum. Şuradan Şehzade Mustafa türbesini görüntüleyebilirim. Evet. Şehzade Mustafa'nın türbesi. Rabbim hepsine rahmet eyle. Hemen yanında Şehzade Osman ve Mahidevran Sultan onun yanında.
Yatmakta. Rabbim rahmet eylesin. Mahidevran Sultan'ın hemen yanında bir sanduka daha var. Küçük bir sanduka o. Çocuk sandukası. Üzerinde bir bilgi yok. Mahidevran Sultan çocuk sandukası. Şehzade Osman ve Şehzade Mustafa sandukası. Burada Mahidevran Sultan'ın sandukası ve yanında bir çocuk yatmakta. Gülşah Hatun Türbesi. Türbe Fatih Sultan Mehmet'in eşi ve Şehzade Mustafa'nın annesi Gülşah, Gülşah Hatun'a aittir. Türbenin bin dört yüz seksen yedi yılında vefat eden Gülşah Hatun'un daha sağlığındayken yaptırıldığı bilinmektedir. Türbede yer alan iki mermer mezardan girişte olanın Gülşah Hatun'a ait olduğu bilinmektedir. Diğer sandukanın kime ait olduğu bilinmemektedir. Buradaki tüm türbeler, şehzadeler ve saray çalışanları, saray aileleri iki bin on üç iki bin on dört, iki bin on dört yılları arasında Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından geniş kapsamlı restorasyona tabi tutulan türbe, türbeler iki bin on dört yılında UNESCO Dünya Mirası olarak ilan edilen alan içerisinde yer almaktadır. Allah çok şükür. Allah. Gülşah Hatun Türbesi'nin, bir daha tekrar ediyorum, Fatih Sultan Mehmet'in eşi ve Şehzade Mustafa'nın annesidir. Onun hemen yanındaki türbede Mükrime Hatun Türbesi on altıncı yüzyıl yer almaktadır.
Mükrime Hatun Türbesi, türbe ikinci. Bayezid'in oğlu Şehzade Şehinşah'ın eşi ve Şehzade Mehmet'in annesi Mükrime Hatun'a atfedilmiştir. Yapının inşa kitabesi bulunmamaktadır. Ancak Mükrime Hatun'un bin beş yüz on yedi yılında vefat ettiği göz önüne alındığında türbenin on altıncı yüzyıl başlarında yapıldığı tahmin edilmektedir. Türbenin duvarları çeşitli dönemlerde yapılmış zengin kalem işi süslemeler ile bezelidir. Türbede Mükrime Hatun'a ait mezarın dışındaki mezarların kimlere ait oldukları bilinmemektedir. Bismillah. Mükrime Hatun Türbesi on altıncı yüzyıl. İkinci Beyazıt'ın oğlu Şehzade Şehinşah'ın eşi ve Şehzade Mehmet'in annesi Mükrime Hatun. Allah rahmet eyleye. Evet. Burada bir yapı daha var. Şehzade Mahmud Türbesi. Bu yapıda. Türbe ikinci Bayezid'in oğlu Şehzade Mahmud adına yaptırılmıştır. Manisa'da Sancak Bey'i vali iken bin beş yüz yedi yılında vefat eden Şehzade Mahmud'un cenazesi Bursa'ya getirilerek üzerine bu türbe yapılmıştır. Mimarı Yakup Şah bin Sultan Şah'tır. Çini, kalem işi ve malakari yani alçı ile yapılan alçak kabartma tekniğindeki süsleme açısından çok zengin olan iç mekan iki metre doksan santim yüksekliğe kadar firuze ve lacivert altıgen çinilerle kaplıdır. Yapı tüm süsleme elemanları ile bir dönemin süsleme sanatına da eşit tut-, e, özür dilerim. Yapı tüm süsleme elemanları ile bir dönemin süsleme sanatına da ışık tutmaktadır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında sıvanarak barok süslemelerle kaplanan on altıncı yüzyıla ait özgün kalem işleri iki bin on üç yılı restorasyonunda sıva raspası yapılarak yeniden ihya edilmiştir. Türbede dört adet mermer mezar bulunmaktadır. Mezarlar tuğla zemin üzerinde yer alan mermer bir platform üzerinde yer alır. Mezarlar Şehzade Mahmud ve onun bin beş yüz on ikide vefat eden oğulları Orhan, Emir ve Musa'ya aittir.
Şehzade Mahmut Türbesi'ne giriş tarafı bu. Bu taraf. Şehzade Musa, Musa, Şehzade Orhan, en sağda Şehzade Emir sandukası ve Şehzade Mahmut, İkinci Beyazıt'ın oğlu. Mahmut, Musa, Orhan ve Şehzade Emir kabirleri. Allah rahmet eyleye. Hemen Şehzade Mahmut Türbesi yanında Ebe Gülbahar Hatun Türbesi var. Şirin Hatun, İkinci Bayezid'in zevcesi. Ebe Gülbahar Hatun Türbesi. Fatih Sultan Mehmet'in ebesi. Rabbim rahmet eyleye. Ebe Gülbahar Hatun, Fatih Sultan Mehmet Han'ın ebesi. Evet, burada kısa bir bilgi daha var. Ebe Gülbahar Hatun Türbesi. Türbenin kitabesi olmadığından yatan zatın kimliği hakkında bir kesin bilgi yoktur. Ancak burada yatan kişinin Fatih Sultan Mehmet'in ebesi Gülbahar Hatun olduğu düşünülmektedir. Türbe, Gülbahar Hatun Türbesi ya da Ebe Kadın Türbesi olarak anılmaktadır. Muradiye türbeleri içerisinde etrafı açık olan iki yapıdan biridir. Diğeri de Saraylılar Türbesi'ydi. Bu türbe aynı zamanda Bursa'daki hanedan türbeleri içinde en mütevazı olanıdır. iki bin on üç ve iki bin on dört yılları arasında UNESCO Dünya Mirası olarak ilan edilmiştir. Hemen onun yanında Gülruh Hatun Türbesi.
İkinci Bayezid'in eşi hayırsever bir kadın olan Gülruh Hatun Ak- Akhisar'da bir mescit, Bursa'da bir mektep yaptırmış ve birçok dükkan, hamam, han ile değirmeni vakfederek henüz hayattayken türbesini de inşa ettirmiştir. Türbenin inşa tarihi bin beş yüz yirmi yedi, Gülruhu Hat-, Gülruh Hatun'un vefatı ise bu tarihten birkaç yıl sonradır. Türbede bulunan on altıncı yüzyıla ait kalem işleri, renk desen ve bezeme kompozisyonu ile döneminin en iyi kalem işi süslemeleri örneklerindendir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında sıvanarak barok süslemelerle kaplanan on altıncı yüzyıla ait özgün kalem işleri iki bin on üç yılı restorasyonda sıva raspası yapılarak yeniden ihya edilmiştir. Türbede dört adet mermer mezar bulunmaktadır. Tarihi kayıtlarda geçtiğine göre bu mezarlar ikinci Bayezid'in eşi Gülru Hatun, kızı Kamer Sultan, Şehzade Alemşah'ın kızı Fatma Sultan ve Kamer Sultan'ın oğlu Osman'a aittirler. UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak iki bin on dört yılında yer almaktadır. Şimdi Gülru Hatun'un türbesinin de görüntüsünü verelim. Daha sonra türbenin içinden bir görüntü vereceğim sizlere. Evet. Rabbim rahmet eyleye. Gülru Hatun hemen sol tarafta yatan mermerde zat. Kamer Sultan hemen onun yanı. Diğer yanındakileri göremedim. Buradan bakmaya çalışacağım. Diğer taraftan. Bismillah. Fatma Sultan var. Şehzade Alemşah'ın kızı. Ve, e, en sağda da Osman Bey, Kamer Sultan'ın oğlu. Rabbim rahmet eyleye. Türbelerin ziyarete kapalı olması çekimi güçleştiriyor. Alabildiğim kadar görüntüyü net almaya çalışıyorum. Fatma Sultan, Şehzade Alemşah'ın kızı ve tam en sağdaki de Osman Bey, Kamer Sultan'ın oğlu. Rabbim rahmet eyleye. Hemen